Moleküler integrallerin ikinci kısmıyla devam edeceğiz. Şimdi Hermite fonksiyonlarına bakacağız. Hermite fonksiyonları. Bir Hermite fonksiyonunu şöyle tanımlayacağız. Kartezyen Hermite. Lambda T U V. Bu belli parametrelere bağlı olsun. R'ye bağlı, P'ye bağlı ve büyük P ile gösterdiğimiz pozisyona bağlı. Bunu da şöyle yazabiliriz. D bölü D P X, X bileşenine göre türev üzeri T, D bölü D P Y üzeri U çarpı D bölü D P Z üzeri V çarpı E üzeri eksi P çarpı X P kare şeklinde tanımlayacağız. Bu da bizim kartezyen Hermite fonksiyonumuz. Evet. Bu son kısımdaki eksponent üçe parçalanabileceği için Gauss'un eksponenti, bu da E üzeri eksi P çarpı, pardon şurası R P tabii ki, X P kare çarpı E üzeri eksi P çarpı Y P kare çarpı E üzeri eksi P çarpı Z P kare şeklinde üçe faktörleneceği için bu lambda T U V dediğimiz terimi de aslında lambda T çarpı lambda U çarpı lambda V şeklinde faktörleyebiliriz. Lambda T dediğimiz kısım x bileşeni, yani D bölü D P X üzeri T çarpı E üzeri eksi P X P kare. E, lambda U dediğimiz kısmı örneğin yine D bölü D P Y üzeri U çarpı E üzeri eksi P Y P kare. Lambda V dediğimiz kısımda D bölü D P Z üzeri V çarpı E üzeri eksi P Z P kare şeklinde yazılabilir. Bir tanesini belki highlight edeyim. Ee, bu Hermite integrali de bu şekilde bileşenlere parçalanabilir ve bir tane bileşeni bu şekilde yazılabilir. Burada belki sıfır, lambda sıfır dediğimiz bileşen şöyle tanımlanabilir. Lambda sıfır e üzeri eksi p diyelim ki xp kare şeklinde tanımlarsak lambda t'yi de şöyle de yazabiliriz. D bölü dpx üzeri t çarpı lambda sıfır şeklinde de yazabiliriz. Bir başka notasyon da bu olabilir. Lambda, yukarıdakine lambda sıfır dersek. Şimdi bunun türev özelliklerine bakalım. Bazı özelliklerine bakalım. Ee, Hermite'in bazı özellikleri. Hermite fonksiyonunun bazı özellikleri.
Bunlardan birincisi bu Hermite fonksiyonunun Px merkezine göre türevini alırsak ne olur? O da bize şunu verir. D üzeri dpx çarpı d bölü dpx üzeri t çarpı lambda sıfır verir. Buradan da şunu elde ederiz. D bölü dpx üzeri t artı bir çarpı lambda sıfır. Bu da bize şunu söyler. D lambda t bölü dpx aslında bize e, t üzeri artı bir olduğuna göre e, burası lambda, lambda t artı biri verir. Birinci önemli özellik bu. Yani P merkezine göre türevini alırsak lambda t artı biri elde etmiş olur. Lambda t bir için e, gene matematik kitaplarında verilen bağıntılar var. Her detaya girme şansımız yok. Moleküler integraller için iki haftalık bir süremiz var. E, bu özel tanımlı fonksiyonların her türlü özelliklerini türetme şansımız yok. İki hafta yerine dört beş hafta kullanmam gerekecek. Onun için bazı özellikleri otomatik yazacağım. Bunlardan birincisi, biri de şudur. Bu Hermite integralleri için, e, bu Hermite fonksiyonu için şöyle bir özellik biliniyor. Lambda t artı bir eşittir iki p çarpı xp lambda t eksi t çarpı lambda t eksi bir şeklinde bir yine e, tekrarlanma bağıntısı diyeyim. Tekrarlanma bağıntısı mevcut. Yine bunu istersek şu forma dönüştürebiliriz. Xp çarpı lambda t'yi buradan çekersek bu da ne yapar? Ee, bir bölü iki p çarpı lambda t artı bir. Burayı da karşı tarafa atarsak artı t çarpı lambda t eksi bir formuna dönüştürebiliriz. Evet, bu da bir önemli bağıntı e, bu Hermite fonksiyonları için. Tabii ki bu fonksiyonlar t'nin pozitif değerleri için tanımlılar. Lambda t her zaman sıfır eğer t sıfırdan küçükse, bunu da söylemekte fayda var. T'nin pozitif değerleri için tanımlar. Bu önemli bağıntı bazı formülleri türetirken e, faydalanabileceğimiz bir bağıntıdır Hermite fonksiyonlarıyla ilgili olarak. Şimdi belki integrallere bakabiliriz. Hermite üzerinden integraller. Şimdi ne kadar faydalı olduklarını göreceğiz integraller hesaplanırken bu Hermite'lar. Normalde ifadesi kompleks görünebilir ama integral aldığımızda çok güzel bir ifadesi var. Eksi sonsuzdan artı sonsuza lambda tx dx integraline bakalım.
Şimdi bunu da açarsam eksi sonsuzdan artı sonsuza d bölü dpx üzeri t çarpı e üzeri eksi p x p kare dx integrali olur. Burada şöyle güzel bir özellik var. İntegral operatörü ile türev operatörler yer değiştirebilir. Yani önce türev alıp sonra integre edebilirsiniz ya da önce integre edip sonra türev alabilirsiniz. İkinciyi tercih edeceğiz tabii ki. Dolayısıyla bu da şuna eşit olacak. Bu d bölü dpx kısmını tamamen integralin başına alacağım. İçeride çok güzel bir ifade kalacak. E üzeri eksi xp dx. Bu integrali de daha önceden almıştık. Burası da karekök pi bölü p'ye dönüşecek. Dolayısıyla e, bunun integrali şuna eşit oldu. Bir sonraki slayta yazayım. Eksi sonsuzdan artı sonsuza lambda tx dx eşittir d bölü dpx üzeri t çarpı pi bölü p üzeri bir bölü iki ya da karekök şeklinde yazabilirim. Peki şuna dikkat ettik mi? Şimdi bu ifadenin t, e, e, px'e göre türevini alacağız. Ama pi bölü p dediğimiz, p dediğimizde a artı b'ydi, hatırlayalım. Burada herhangi px'e bağlı bir ifade yok ki türevini alalım. Dolayısıyla bunun türevini almaya kalkarsak integral sıfır olur. Ne zaman sıfır olmaz? Eğer t eşittir sıfır olursa bu türev terimi bir olur. O zaman bu ifade kalır. Dolayısıyla bu integralin en son ifadesi şudur. Kronecker delta t sıfır, yani t eşittir sıfıra eşitse bu terim bir yapar, yoksa sıfır yapar. Çarpı karekök pi bölü p. Evet. Bu da bizim en son yazacağımız ifade. Çok önemli bir ifadedir. İntegralleri çok basitleştirir. Lambda t dx eşittir Kronecker delta t sıfır çarpı karekök pi bölü p yapar. Şimdi önemli bir e, tekniğe bakacağız. E, buna da McMurtry yazarken zorlanıyorum. Hiç bakmam lazım. İsimler. McMurtry Davidson yöntemine bakalım. Buna da kısaca M D diyeceğiz. M D yöntemi. McMurtry Davidson yöntemine bakacağız. İntegral tekniğine bakacağız. Bu teknikte ilk önce e, örtüşme dağılımından başlayacağız. Bu x'in bir fonksiyonu. Daha önce görmüştük, binom şeklinde bu bir açılıma uğratılabilir. E, t eşittir sıfırdan başlayıp i artı j'ye kadar E T I J dediğimiz açılım katsayıları çarpı bunu bir Hermite açabiliriz. Evet, işin can alıcı noktası bu. Yani bizim e, örtüşme dağılımımızı bu Hermite'lar cinsinden açabileceğimizi gösteriyorlar, ispatlıyorlar. McMurtry Davis. Davis. M D algoritmasının ana şeyi bu. Buradaki E T I J dediğimize açılım katsayılar diyeceğiz. Lambda T dediğimiz kısımda elbette az önce öğrendiğimiz Hermite fonksiyonu olacak. Bunun da belli özellikleri var. Bunları da yazalım. Bu açılım katsayılarının sağlaması gereken belli özellikler var. Bunlardan birincisi, bu E T I J dediğimiz açılım katsayıları sıfır olur. Ne zaman? Hangi koşulda sıfır olur? Eğer T sıfırdan küçükse, daha önce konuşmuştuk, T mutlaka sıfır ya da sıfırdan büyük bir parametre olmalı. Ya da ya da I artı J e, ya da T I artı J'den büyük olursa. Ya da T I artı J'den büyük olursa. Dolayısıyla T sıfır ile I artı J arasında olmak koşuluyla bunlar sıfırdan farklı katsayılardır diyebiliriz. Şimdi belki omega sıfır sıfıra bakabiliriz. Omega sıfır sıfır daha önce görmüştük. Bunu nasıl yazacağız? I ve J gördüğümüz yere sıfır gelecek. Dolayısıyla I ile J sıfırsa T de sıfır olacağına göre o da E sıfır sıfır çarpı lambda sıfırdır. Evet. Peki bu ifadeyi biz daha açık yazayım. E sıfır sıfır çarpı E üzeri eksi P X P kareydi. Biz bu dağılımı daha önce yazmıştık. S orbitalinin dağılımıydı. Bunu da daha önce şöyle yazmıştık. K A B X çarpı E üzeri eksi P X P kare şeklinde yazmıştık. O halde, o halde, o halde E sıfır sıfır dediğimiz şey bizim aslında daha önce gördüğümüz E K A B X dediğimiz parametreye eşit. Hermite açılım katsayısı. Peki bunun dışında bu bağıntılar için ifadeler bulabilir miyiz? Elbette bulabiliriz. Bazı e, gene recursion relation dediğimiz ifadeler var. Onları yazacağım. Bunlardan bir tanesi şu. E T I artı bir virgül J eşittir bir bölü iki P E T eksi bir I J artı X P A E T I J artı T artı bir çarpı E T artı bir I J yapar. Buna muadil diğer denklem J üzerinden artış yaparsak I virgül J artı bir eşittir bir bölü iki P E T eksi bir I J artı X P B E T I J artı T artı bir E T artı bir I J şeklinde yazılabilir. Belki bu iki denklemi çıkarırsak birbirinden, aşağıdakinden yukarıdakini çıkarırsak, belki çıkarmadan önce çerçeveleyelim. Çünkü ortak terimler var, çıkarma yap- yaparsak basit bir ifade bulacağız gibi görünüyor. E T I virgül J artı bir eksi E T I artı bir virgül J yaparsak, şimdi bakıyorum. Bir kere birinci terimler birbirini götürür. Sonuncu terimler de birbirini götürür. Sadece ortadaki terimlerden çıkarma yapmam lazım. O da E T I J parantezinde X P B eksi X P A'dır. Bunu da açarak yazayım. P X eksi B X'tir X P B dediğimiz şey. Eksi P X artı A X olur ikinci kısım. Buraya da dikkat edersek P X'ler birbirini götürdü. Burası da aslında X A B'yi verecek. O halde şu bağıntıyı elde etmiş oluruz. E, T, I virgül J artı bir eşittir E, T, I artı bir virgül J artı X A B çarpı E, T, I, J dediğimiz güzel bir bağıntı elde ederiz. Bu da açılım katsayıları arasındaki önemli ilişkilerden bir tanesidir. Şimdi E sıfır sıfırın da daha önce K A B X'e eşit olduğunu söylemiştik. Burada T'ler fixken bu bağıntıyı kullanabiliriz. Şimdi T eşittir sıfır için bu değeri yerine koysam ne olur? E sıfır I virgül J artı bir eşittir E sıfır I artı bir virgül J artı X A B E sıfır I J. Dolayısıyla bu e, denklemi kullanmak istesek, yani sabit bir t için, t eşittir sıfır için e, yineleme yapsak, tekrarlı bağıntılardan e, E'nin değerlerini oluştursak, E sıfır sıfırdan başlarız. İlk önce bunu hesaplarız. Ondan sonra I yönünde ya da J yönünde bunu arttırabiliriz. Dolayısıyla bu katsayılar da bu yinelemeli denklemler yoluyla türetiliyor. E sıfır sıfır eşittir K A B X'ten başlıyoruz. Bunları iteratif bir şekilde hesaplıyoruz.
Pek çok farklı şekilde yapılabilir. Bunun üzerine de biraz düşünmek gerekiyor. Hangisi en optimize yol, en efektif yol ne? Ben en azından Molint kütüphanesine bunu nasıl yapıyorum? Kendi son denklemlerimi vermek istiyorum. Yoksa bunun üzerine çok konuşabiliriz. Pek çok recursion relation türetip acaba hangisi en basit olur? Mantığımız şu, hangisinde en az sayıda aritmetik operasyon varsa en düşük maliyetli denklem odur. Bunu en düşük maliyetli olarak o şekilde hesaplayabiliriz. Bunu da iki, iki yönlü hesaplarız. Bir t yönünde hesaplarız. Bir de t'yi sabit tutup I J yönünde arttırırız. Yani bu açılım katsayılarının tamamını ilk önce elde ederiz ki biz örtüşme dağılımımızı tamamen Hermite'lar cinsinden yazabilelim. Eğer elimizde bu E T, I J dediğimiz katsayılar olursa diğer moleküler integralleri bunlardan hesaplamamız kolay olacak. O halde son formüller vereceğim burada özet bir şekilde. Buna da nihai e, strateji diyeyim. Strateji. Evet. E, bunu da Molint kütüphanesinin stratejisi olarak vereyim. Şunu uyguluyoruz. İlk önce t eşittir sıfır için hesaplıyoruz. T eşittir sıfır için şu bağıntıları kullanıyorum. E sıfır i artı bir virgül j eşittir x p a E sıfır i j artı bir bölü iki p parantezinde i çarpı E i eksi bir virgül j sıfır artı j çarpı E sıfır i virgül j eksi bir. Evet. Bu bağıntıyı kullanarak I J yönünde artış yapıyoruz. Dikkat edelim, bu i ile j hiçbiri sıfırın altına düşemez. Eğer sıfırın altına düşmesi lazımsa bunlar sıfır oluyor. Yani dolayısıyla ilk önce i eşittir sıfır, j eşittir sıfır olacak şekilde denklemde yerine koyuyoruz. T de zaten sıfıra eşit. E, bu şekilde bütün t eşittir sıfır için E, I, J değerlerini arttırarak bu denklem vasıtasıyla türetiyoruz. Tabii buna ilaveten bu sadece i yönünde artışı sağlıyor. J yönünde artışı nasıl sağlayacağız? J yönünde artışı da bunun e, kom, e, bunun eşlenik denklemi diye, diyebilirim belki ya da tamamlayıcı denklemi. E sıfır i virgül j artı bir e, eşittir. Onu da az önce öğrendiğimiz bağıntıdan i artı bir virgül j artı x a b E sıfır i j dediğimiz denklemden elde ediyoruz. Yani t eşittir sıfır için şu iki denklem kullanarak yukarıdaki denklemle i yönünde arttırıyorum. Aşağıdaki denklemle de i yönünde arttırdıktan sonra j yönünde arttırıyorum.
Bunlar t eşittir sıfırdaki strateji. Öncelikle t eşittir sıfır için bütün katsayılar hesaplıyorum. İşin güzel tarafı da şu, daha sonra öğreneceğiz. Ee, normal integrallerin bir kısmını hesaplarken aslında E sıfır I J'ler bizim için yeterli. Yani bütün E T I J'lerde hesaplamamız gerekmiyor. Ama bazı integraller için E T I J'ler de lazım olacak. Geriye kalan sıfırdan farklı olanlar. Dolayısıyla t eşittir sıfır için ilk önce e, temel bir strateji verelim. Sonra da t yönünde artışı nasıl yapabiliriz? Ona bakalım. İkincisi de t büyüktür sıfır yönünde nasıl bir e, teknik kullanacağız. Burada da şunu kullanıyorum. E T I J eşittir bir bölü iki P T I çarpı I çarpı E T eksi bir I eksi bir virgül J artı J çarpı E T eksi bir I virgül J eksi bir şeklinde yazıyorum. Elbette şunu da not etmem gerekiyor. E T sıfır sıfır dediğimiz şey sıfıra eşit eğer T sıfırdan büyükse. Dolayısıyla T yönünde artış gerekli olursa onu da bu denklemlerle sağlıyorum. Dikkat ederseniz sağ tarafta T eksi birler var. Dolayısıyla bu denklem vasıtasıyla T'yi de arttırabilirim. Bu halde temelde iki set denklemim var. Birinde T'yi sıfır alıp önce i'yi arttırıyorum. Sonra i için gerekli değerler hesapladıktan sonra i'yi sabit tutup bu sefer e, j yönünde arttırıyorum. Yani bu aslında üç boyutlu bir tensör. Bu tensörü ilk önce sadece e, t boyutunu sıfır alıp i boyutunda artış sağlıyorum. Sonra i boyutunda artış sağladıktan sonra gene t eşittir sıfır için j boyutunda artış sağlıyorum. Dolayısıyla bütün E sıfır I J açılım katsayılarını hesaplıyorum. Sonra üçüncü aşamada ise e, bu sefer bütün E sıfır I J'ler elimde olduğu için bu E sıfır I J'leri kullanarak t yönünde artış sağlıyorum. Gene şunu da vurgulayayım. E, bazı integraller için aslında sadece E sıfır I J'ler benim için yeterli. Bazıları için E sıfır I J ile E bir I J'ler yeterli. Yani tamamını da hesaplamam gerekmiyor. Ne lazımsa onu hesaplayacağım ama burada tamamını programlayabiliriz. Lazım olduğu zaman hangisini nasıl hesaplayabileceğimizi e, görebiliriz. İlkel fonksiyonlar üzerinden örtüşme integralleri. Şimdi gerçek integrallere başlıyoruz.
Şimdi G A dediğimiz fonksiyon şu olsun. İlk önce şununla başlayayım. G A R dediğimiz şey G I K M R virgül A virgül A diyelim. A'da merkezlenmiş ve eksponenti A. G B dediğimiz fonksiyon da gene şöyle bir şey olsun. J L N R olsun, B olsun, B olsun. Şimdi örtüşme integrali dediğimiz şey S A B integrali. Tamamen ilkel fonksiyonlar üzerinden alıyorum integrali. Neden? Çünkü ilkeli aldıktan sonra aslında bütün temel integraller aslında temelde e, ilkel fonksiyonlar üzerinden alıyor. İl, ilkel fonksiyonlar üzerinden integrali aldıktan sonra bunu kontrakt eder, kontrakt edilmiş baza dönüştürürüz. Sonra kontrakt edilmiş bazdan da küresel baza dönüştürebiliriz. O halde bizim integralleri ilkel fonksiyonlar düzeyinde almamız yeterli. Bu da şuna eşit. G A G B integral ne eşit? Bunu da üç integrale faktörleyebilirim. G I G J çarpı G K G L, Dirac notasyonu kullanıyorum. G M G N. Dolayısıyla bunu da belki bileşen bileşen şöyle yazabilirim. Birincisine S I J, ikincisine S K L, üçüncüsüne de S M N diyebilirim. O zaman toplam örtüşme integrali X, Y ve Z bileşenlerinden gelen örtüşme integrallerinin çarpımına eşit. O halde bir tanesini alalım. Birisi için elde ettiğimiz formülü diğer boyutlara da genelleyebiliriz. Şimdi S E J'ye bakalım. S E J dediğimiz şey de G I G J'dir. Bu da şu anlama gelir. Eksi sonsuzdan artı sonsuza e, örtüşme dağılımının dx üzerinden integralidir. Daha sonra da örtüşme dağılımını Hermite'a açmıştık. Bu da t eşittir sıfırdan i artı j'ye E T I J çarpı lambda T X şeklinde ya da lambda T X P şeklinde açmıştık. O zaman bu bağıntıyı yukarıdaki denklemde yerine koyayım. S I J eşittir eksi sonsuzdan artı sonsuza t sıfırdan i artı j'ye E T I J çarpı lambda t X P, ondan sonra da parantez sonunda da dx integrali var. Şimdi yine işin güzel tarafı şu, toplama işlemiyle integrali de yer değiştirebiliyoruz. Önce toplayıp sonra integre edebileceğimiz gibi önce integre edip sonra toplayabiliriz. O zaman bu toplama işlemini en başa taşıyorum. E T I J terimini en başa alıyorum. O halde integralin içerisinde şurası kaldı. Lambda t dx integrali kaldı. Bu sonda kalan integrali de sonda kalan integrali de daha önce almıştık aslında. Şurası da hatırlayalım. Delta t eşittir sıfır karekök pi bölü p idi. Bu integrali aldık. O halde, o halde, o halde Bu S E J dediğimiz integralde şuna eşit olacak. T sıfırdan I artı J'ye E T I J çarpı delta T sıfır çarpı karekök pi bölü P'yi en başa alabilirim ya da en sona. Burada da dikkat edelim. T eşittir sıfırsa bir olacak. T'nin sıfırdan farklı olan bütün terimleri için sıfır olacak. O zaman denklemimiz çok basitleşti. S E J eşittir E sıfır I J çarpı karekök pi bölü P oldu. O halde nihai denklemimi bulmuş oldum X bileşeni için. O halde eğer elimde bu integraller, bu açılım katsayılar varsa açılım katsayısı çarpı karekök pi bölü p yapıp S E J integralini kolaylıkla hesaplayabilirim. Toplam integrali de şöyle yazabilirim. S A B integrali de S E J, S K L, S M N'ydi. O zaman yazayım. O da E sıfır I J, E sıfır K L, E sıfır M N çarpı şunu üç kere yazmış olacağım. O da pi bölü P üzeri üç bölü iki yapar. S A B integrali de buna eşit olmuş olur. Örtüşme integrali. Dolayısıyla örtüşme integrali için örtüşme integrali için genel ifadem bu. Evet, ilkel Gaussian fonksiyonları üzerinden alınacak örtüşme integralinin genel ifadesi bu. Tabii bunu aldıktan sonra kontrakt edilmiş baza her zaman dönüştürebilirim. S A B'yi nasıl kontrakt edeceğimizi daha önce öğrenmiştik. Tekrar hatırlatabilirim. Ee, bunu da belki şöyle yazabiliriz. Ee, kontrakt edilmiş fonksiyonum bu olsun. Bunu da e, ya da A üzerinden yazayım. D A mü çarpı e, G A şeklinde açtığımızı düşünelim. E, K nü'yü de şöyle açtığımızı düşünelim. B üzerinden. E, bunu da D B nü G B şeklinde açtığımızı düşünelim. O halde mü nü dediğimiz integral k mü k nü, o da A B üzerinden D A mü D B nü çarpı G A B dediğimiz integral. E burası da S A B dediğimiz integral. O zaman buna da S mü nü dersem, S mü nü dediğimiz integralde A B üzerinden D A mü D B nü çarpı S A B integraline eşit olmuş olur. O zaman kontrakt edilmiş integrali de bu şekilde hesaplarız. Bu da bizim kartezyendeki ifademiz olsun. Bir sonraki adımda eğer istersek küresele de şöyle dönüştürebiliriz. Bir adım daha götürürsek bunu. Her seferinde göstermeyeceğim, bir seferliğini anlatayım. Bunu da S mü ile tilda ile göstereyim, küresel baz. Bu da şöyle bir şey olacaktır.
Lambda sigma üzerinden e, T lambda mü T e, sigma nü çarpı bu kartezyende kontrakt edilmiş kartezyen S mü nü fonksiyonu şeklinde olacak. Buradaki T fonksiyonları da kartezyen küresel dönüştürücü matrisler. Evet. Dolayısıyla örtüşme integralini çok kolay bir şekilde hesaplayabiliriz. Eğer e, baz setini okuyabiliyorsak, atom merkezleri bilgileri, atom koordinatlar bilgileri elimizde varsa. Tabii tahtada yazınca çok kolay görünebilir ama arkada büyük bir iş de var. Ee, öncelikle belli kütüphaneleriniz, kütüphaneler oluşturmaya ihtiyacınız var. Baz setlerini okuyan, e, bunları normalize eden, e, sonra e, kontrakt edilmiş fonksiyonu komple normalize eden, eksponentleri, kontraksiyon katsayılarını saklayan, e, molekülü okuyan, e, bunun kartezyen koordinat bilgisini, atomlar arası mesafelerini hesaplayan programınız olacak. Sonrasında bu Hermite kat, katsayılarını hesaplamanız gerekiyor. Bunun için bir programa ihtiyacınız var. Gene örtüşme integrali için sadece E sıfır E G'ler lazım. Yani bütün E T E G katsayılarını hesaplamanıza gerek yok. Bunu hesapladıktan sonra ilk önce ilkel fonksiyonlar üzerinden S A B dediğimiz integrali hesaplıyoruz. Sonra kontraksiyon katsayıları çarpıp toplayıp kontrakt edilmiş bazdaki kartezyen e, örtüşme integralini hesaplıyoruz. Sonrası aşamada da bu kartezyen kontrakt edilmiş kartezyen örtüşme integralini kartezyen küresel dönüştürücü matrislerle tekrar kontrakt edip ikinci katmanla tekrar kontrakt edip e, küresel örtüşme integrallerine dönüştürüyoruz. Elbette daha karmaşık integrallerde bu işlemler daha karmaşıklaşacak. Bugün en basit integralle, örtüşme integraliyle başladık. Bir sonraki dersimizde dipol integralleri, kinetik integraller, potansiyel integraller, metrikler, üç indisli iki elektron integralleri ve dört indisli iki elektron integralleriyle devam edeceğiz. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.